İsrail, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ilişkisi yeni bir boyuta taşınıyor. Netanyahu ve Rum yönetimi, İsrail Hava Savunma Sistemi Demir Kubbe'yi, Iron Dome, Rum kesimine inşa ediyor. Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Hasan Küçük, Rumların bu proje için bütçeden 900 milyon dolarlık gizli ödenek ayırdığını söyledi. İsrail'in Rumlara savunma sanayi desteği başta Merkava tankları olmak üzere farklı kara zırhlıları ile füze rampalarını da kapsıyor. Rauf Denktaş'ın danışman kadrosunda yer alan isimlerden Sabahattin İsmail, Rum kesimine yapılan tahkimatın özellikle Türk İHA, SİHA'ları ve füze sistemlerine karşı şekillendirildiğini söyledi. İsmail, İsrail'in Kıbrıs'ı ikinci Gazze yapmak istediğini ve tüm adımları buna göre attığını kaydetti. İsrail ve Rum tarafı arasında yapılan kara ve hava savunma sistemlerinin güney bölgesine kurulum görüşmeleri 2 yılı aşkın süredir gizli yürütülüyordu. Varılan anlaşma uyarınca İsrail, başta Barak MX hava savunma sistemleri olmak üzere karadan havaya, karadan karaya farklı füze bataryalarını Rum tarafına yerleştirecek. Bu sistemlere ek İsrail, 70 ila 90 Merkava tankını da büyük oranda hibe yöntemi ile Rumlara teslim edecek. İsrailli görevlilerin İsrail'e yönelik deniz trafiğini tamamen yönettiğini ifade eden İsmail, Larnaka Havaalanı'nda da durumun aynı olduğunu söyledi ve şöyle devam etti. 40'tan fazla ABD nakliye uçağı, 20 İngiliz nakliye uçağı ve 7 ağır nakliye helikopteri İngiltere'nin Kıbrıs'taki üslerinden Aerotur'u kullandı. İsrail ordusuna yapılan hava sevkiyatları aralıksız sürüyor. Yaşananların en komik yanı Rum lider Hristodulidis'in Güney Kıbrıs üzerinden İsrail'e silah taşındığından haberi olmadığını söylemesi oldu. Arap ülkelerinin Türkiye'ye destek vererek Gazze'ye yardımın Refah kapısı üzerinden olmasında ve Rum yönetiminin devreden çıkarılmasında ısrar etmeleri gerekiyor. Çünkü Rum yönetimi meşru olmadığı gibi İsrail, ABD, İngiltere'nin de müttefikidir ve topraklarının saldırgan İsrail'e lojistik destek için kullanılmasına izin vermiştir. O nedenle Rum yönetimi üzerinden hiçbir yardım koridoru kabul edilmemelidir. Rum yönetimi ile ilişkiler askıya alınmalıdır. ABD, İngiltere, AB ve İsrail'in gayrimeşru Rum yönetimini Doğu Akdeniz'deki doğal kaynakları gasp etmek için Türkiye'ye karşı bir koçbaşı olarak kullandığını belirten İsmail, İsrail, ABD, Fransa gibi ülkelerin Rum yönetimi ile birçok hava ve deniz tatbikatı yaptığını, komando birliklerinin de ortak tatbikatlar gerçekleştirdiğini ifade etti. İngiltere ve ABD'nin güneydeki İngiliz üslerini İsrail'e destek için kullandığını, Fransa'ya ise Terazi bölgesinde bir deniz üssü verildiğini belirten İsmail, Mısır, İsrail, ABD, Rum yönetimi arasında da enerji kaynaklarını gasp etmeye yönelik bir anlaşma yapıldığını vurguladı.
1998-2005 yılları arasında KKTC kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın danışmanlığını da yapan İsmail, İsrail ve Rum yönetimi arasında askeri, ekonomik, siyasi alanda birçok anlaşma ve işbirliği mutabakatı olduğunu, Rum deniz ve havalimanlarında İsrail'e gidecek tüm yolcu, gemi ve uçakların limanlarda üslenen Mossad tarafından doğrudan kontrol edildiğini de belirtti.
Kıbrıs uzun yıllardır uluslararası toplum tarafından çözümsüzlüğe bırakılmış bir husus olarak gündemimizde olmakta biliyorsunuz değerli basın mensupları. Burada temel amaç Kıbrıs Rum kesiminin hak ve menfaatlerini öne çıkartırken Kıbrıs Türklerinin hak ve menfaatlerini oldukça geride bırakan, mümkünse yok sayan bir yaklaşım olmuştur. Bununla birlikte Türkiye'nin de desteğiyle Kıbrıs Türkleri her zaman için uluslararası topluma yapıcı bir politikayla yaklaşmışlardır. Özellikle Birleşmiş Milletler'in ortaya koyduğu çözüm tekliflerine biliyorsunuz geçmişte evet demişlerdir. Fakat bunlar kabul görmedi. Bununla da kalmadı. Avrupa Birliği biliyorsunuz Rum kesimini Annan planı kabul edilmemesine rağmen üye yaparak ödüllendirdi. Daha sonrasında Kıbrıs Türkleri kendi kaderlerini kendileri belirleme kararı aldılar ve kendi devletlerini kurdular. Kıbrıs Türk Devleti adada Kıbrıs Türklerinin hakkını savunan, müdafaa eden, onlar için çatı olan bir yapıdır. Bizim tanıdığımız meşru bir yapıdır. Kıbrıs Türk Devleti'nin uluslararası toplumda da tanınması için Türkiye Cumhuriyeti olarak elimizden gelen çabayı göstermeye devam edeceğiz. Diğer taraftan tabii adanın gündemini sadece Kıbrıs'taki siyasal çözümsüzlüğün aşılması oluşturmuyor. Hayat devam ediyor. Adadaki Kıbrıs Türklerinin ekonomik durumları, sosyal durumları ve diğer durumları da önemli. Kıbrıs Türk Devleti'nin kendi işleyişinde Türkiye Cumhuriyeti nasıl yardımcı olabilir? Aramızdaki işbirliğini daha kurumsal hale nasıl getirebiliriz? Enerji alanında, turizm alanında, <clears throat> yatırım alanlarında, teknoloji alanında, eğitim alanlarında işbirliğimizi daha ileri nasıl taşıyabiliriz? Bununla ilgili çok yoğun bir gündemimiz var. Bununla ilgili biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Yardımcımız Başkanlığı'nda yürütülen faaliyetler de var. İlgili kamu kurum ve kuruluşları yoğun bir şekilde bu konular üzerinde çalışmakta. Adadaki siyasal çözümsüzlükten bağımsız olarak biz üzerimize düşen vazifeyi yapmaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu konuyla ilgili olarak söyleyeceklerim şu. Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarından istifade etmek için adadaki nihai çözümün beklemek Açıkçası bence hem bölge için hem de dünya için iyi bir durum değil. Esas itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar geçen Temmuz ayında bu konuyla ilgili oldukça yapıcı bir yaklaşımda bulundu. Çözümden bağımsız daha yaratıcı yaklaşımlar getirme metodundan hareketle dedi ki tamam, bizim aramızdaki çözümsüzlük burada duruyor ama belli konular var ki iki toplum da bundan istifade edebilir. Bunların başında hidrokarbon kaynakları geliyor. Daha sonra elektrik entegrasyonu, yenilenebilir enerji, su, düzensiz göç, mayınların temizlenmesi gibi konular var. Aslında bunlar hayatın gündelik akışında toplumların, halkın gerçekten büyük şekilde istifade edeceği, çözüm beklediği konular. Fakat Rum tarafı bir türlü bu konuda işbirliğine yanaşmadı. Bizim görüşümüz de Türkiye olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile aynı paralellikte, yani siyasal çözümün beklenmesine gerek kalmaksızın her iki tarafın da eşit şekilde istifade edeceği enerji potansiyelinin kullanımı mümkündür. Bu konuda da yani yakın zamanlarda da hayata geçmiş dünyada başka örnekleri de var. Ve sadece Doğu Akdeniz'de olduğu için söylüyorum. İsrail-Lübnan arasında varılan anlaşma biliyorsunuz bunun bir örneğidir. Yani buna benzer bir anlaşma neden Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta olmasın? Bu vesileyle teröristleri durduran kahraman güvenlik güçlerimize acil şifalar dileklerimi de yineliyorum. Daha önce yapmıştık. Değerli basın mensupları, terörle mücadelede Türkiye'nin tavrının ne kadar net olduğu bilinen bir husustur.